Merhabalar değerli izleyicilerim ve takipçilerim. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görüntüsü ve lezzetiyle muhteşem tavuklu, sebzeli, baklagilli şahane bir bulgur pilavı tarifim var. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Malzemelerimi hazırladım. Bir çay bardağı yeşil mercimeği bir iki dakika haşlıyorum. Daha önceden haşlamış olduğum kabuğu soyulmuş bir su bardağı nohut. Mercimeklerin kara suyunu süzdüm. Daha sonra üç adet tavuk budunu tencerede pişirmeye bırakıyorum. İçerisine beş altı adet tane karabiber ve iki adet defne yaprağını da ekliyorum. Bir demet taze soğanın yeşil yapraklarını da ince ince kıyıyorum. Yeşil soğan da ayrıca pilavımıza güzel bir renk ve görüntü sağlıyor. Bir adet büyük boy kuru soğanı da ince ince doğruyorum. Soğanı mümkün olduğunca çok küçük küçük doğramanızı tavsiye ederim. İri doğradığınızda görüntüsü pilavda hiç hoş olmuyor. Bir adet havucu da ince ince minik minik doğruyorum. Havuç da bulgur pilavına ayrı bir renk ve lezzet katıyor. Çekirdek kısmını çıkardığım iki adet yeşil sivri biberi de ince ince doğruyorum. Sizler biber miktarını arttırabilirsiniz. Yıkamış olduğum iki adet domatesi de rendelemeye başlıyorum. Domatessiz bulgur pilavı olmaz. Domates pilavımıza ayrı bir lezzet katacak. Domateslerin de hepsini rendeledim. Haşlamış olduğum tavuk butlarını da parçalara ayırıyorum. Onları da çok küçük olmayacak şekilde doğruyorum. Daha sonra uygun bir tencereye ocağıma alıyorum. İçerisine iki yemek kaşığı tereyağını ilave ediyorum. Yağımız biraz eridikten sonra içerisine bir çay bardağından bir parmak eksik zeytinyağını da ekliyorum. Yağımız iyice eridikten sonra doğramış olduğum soğanı ilave ediyorum. Şöyle bir iki dakika kavuruyorum.
Soğanla birlikte havucu da güzelce kavuruyorum. Ardından doğramış olduğum biberleri de ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırarak aromalarının birbirine geçmesini sağlıyorum. Yine doğramış olduğum soğan saplarını da ilave ediyorum. Hepsini birlikte tekrardan kavuruyorum. İyice yumuşamalarını sağlıyorum. Rendelemiş olduğum domatesleri de ilave ederek domatesle birlikte de güzelce karıştırıyorum. Dolu dolu bir yemek kaşığı biber salçasını da ilave ediyorum. Salçanın mis gibi kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Yıkamış olduğum iki su bardağı bulguru da ilave ediyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Hepsini birlikte güzelce karıştırıyorum. Pilavımızın tane tane olması için bulgurumuzu güzelce kavurmamız lazım arkadaşlar. dört beş dakika daha kavurduktan sonra dört su bardağı tavuk suyunu da ilave ediyorum. Tavuk suyu da pilavımıza ayrı bir lezzet katacak arkadaşlar. Sizler de bu şekilde denediğinizde eminim memnun kalacaksınız. Suyunu koyduktan sonra şöyle bir karıştırarak kapağını kapatıp kısık ateşte pilavımızı pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Önceden pişirmiş olduğum bir su bardağı nohudu da ilave ediyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Karıştırıyorum ve kapağını kapatıyorum. Üzerine doğramış olduğum tavuk etlerini de ilave ediyorum. Bulgur pilavı tavuk etiyle ve tavuk suyuyla pişirilince çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Sizlerin de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Kapağını tekrardan kapatıyorum, biraz pişiriyorum.
Hafiften şöyle bir karıştırıyorum arkadaşlar. Daha sonra yeşil mercimekleri de ilave ediyorum. Yeşil mercimek biraz fazla piştiği için onu en son ilave ettim. Arkadaşlar, tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Pilavımız suyunu çekti. Hazırlamış olduğum bir yemek kaşığı kuru nane, bir tatlı kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı pul biber ve bir buçuk tatlı kaşığı dolusu tuzu ilave ediyorum. Aromalarının birbirine geçmesi için şöyle bir karıştırıyorum. Bu şekilde bir pilav denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hem çok lezzetli hem de çok doyurucu bir tarif. Yanına bir de buz gibi ayran yaparak bu şekilde menünüzü oluşturabilirsiniz. Tencerenin kapağını kapatarak arada bir karıştırıyorum. Böylelikle homojen bir pilav elde ediyorum. Pilavımız tamamen suyunu çekti. Üzerini kağıt havluyla kapatarak demlenmeye bırakıyorum. Tencereyi bezle sararak yarım saat boyunca dinlendiriyorum. Yarım saatin sonunda hemen servis edeceğim. Pilavımız yarım saat boyunca dinlendi. Artık servis için hazır. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Pilavımız bol malzemeli ve gerçekten çok lezzetli bir pilav. Sizlerin de çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir tarif. Bugünlük de bir tarifimizin sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.